İsmail, hemen seni yanıma alayım. Geçen haftayı gayet güzel geçirmiştin. Bakalım bu hafta senin için nasıl geçecek?
Geçen geçen hafta, geçtiğimiz hafta İsmail benim favorimdi.
Serdar.
Halen de öyle. Geçtiğimiz hafta daha çok etkiledi beni. Bu haftaki giyimin çok güzel. Yani müziğe gelmeden önce e, kuru kafa dahil yani o tişörtündeki kemerin, her şeyin, duruşun on numara.
Teşekkür ederim hocam.
Orhan Gencebay'ın söylediği gibi Bulgarlar bizim kardeşimiz, bizim etnik kökenlerimiz.
Teşekkür ederim hocam.
Az önce az önce içeride Orhan Gencebay gene bana ufak bir e, ders niteliğinde birkaç şey anlattı. otuz yedi etnik kökenden bir tanesi, otuz altı otuz yedi etnik kökenimizden bir tanesi. Bugün burada şarkı söyleyebiliyor. Yıllar önce yok saydığımız Kürt kardeşlerimizi ki bana da yanlış öğretilip beni de gaza getirerek heye- heyecanlandırdılar o senelerde. Umarım ki bir tane Kürt kardeşimizin bir Kürt şarkısını da, Kürtçe şarkısını da burada duyarız ve hepimiz ve hepimiz ve hepimiz başta ben olmak üzere pişman oluruz yaptıklarımızdan. Çünkü yıllarca biz yok saydık hepsini. Yani Kürtçe söyleyemezsin, Türkçe okuyacaksın, işte şu lehçede okuyamazsın. Öyle oldu. Biz de onlara inandık, yok saydık. İnşallah öyle bir gün de gelir. Ee, bu, bu hafta çok etkilenmedim. O yüzden puanım sekiz olacak. Belki de bu şarkı, Selami Şahin'in şarkısı şu an sana oturmadı, uymadı ya da sen taşıyamadın belki. O yüzden sekiz vereceğim.
Teşekkür ederim hocam.
Demet.
Bana da sanki biraz hani daha kuvvetli okuyabilir misin, daha dikten okuyabilir misin gibi geldi ama o kuvvetli ses çünkü sende var. Geçen hafta acayip böyle gözümüzden ışık saçarak bakmıştık sana. Bu hafta bir şey mi moralin bozuk? Benim de arada olur öyle. Ha, bozuk mu bir şey moralin? Değil değil mi? Ya da bu hafta galiba yarım yarım okuyoruz değil mi? Tamamını okumuyoruz şarkıların. Onu da belirtelim. Evet, üç dakika okuyormuşuz. Ama yine de o kadar kötü değildi be Ortaç'cığım. Göbek içeri Mike Tyson, çok kötü gözüküyorsun ekranda. Çek çek.
sekiz puan gayet başarılı bence.
Ben de dokuz vereyim o zaman.
Peki.
Teşekkür ederim hocam.
Efendim siz?
Bu vatanın çatısı yaşam kadar kutsaldır. Yaradanım yaratmış, dünya ana vatandır. Dil, din, cins, ırk ayırmam şu dünya gurbetinde. Bana Orhan diyorlar. Asıl adım insandır.
Sağ olun hocam.
Ağzınıza sağlık.
Biz Biz kültürü dünyanın en zengin yörelerinden bir yöreyiz. Türkiye en zengin tarihi ve kültüre sahip bir ülkedir. Bunun farkında olmalıyız. Zaten farkında olsak bir takım sorunları yaşamayız. Kültüre önem verseydik başlangıçtan beri, yani e, ülkemizin kuruluşundan beri çok sorunu hallederdik. Barış daha güzel olurdu. Ama evvelallah sağduyumuzla bunların üstesinden geliyoruz. Yani neticede evlat e, bu yorumunu da çok güzel okudun bana göre. Ben dokuz veriyorum sana.
Teşekkür ederim hocam.
Berhudar ol. Sağ ol evlat.
Buyurun efendim.
Geçen haftaki e, o e, ihtişamı bulamadım. E, eserin icrasında. Artı en sonunda dike çıktığınız vakit efendim e, hafif bir pesleşme oldu. E, onun için e, yani yapabileceğinize de bu arada ismim gibi eminim. E, siz yaparsınız. Onun için e, ben de dokuz veriyorum.
Teşekkür hocam. Teşekkür ederim hocam. Evet e, hocam.
Bir şey söylemek istiyor galiba size.
Geçen hafta benim adımda bir yanlışlık gibi bir yorum aldım. Ee, Serdar abi bana sormuştu, sen Bulgar kökenli misin diye. Ben Bulgaristan'da yaşayan, elhamdülillah Müslümanım. Yani Türk'üm, Bulgar değilim, Türk'üm. Bunu söylemek istedim hocam.
Peki. otuz beş puan aldın. Gayet iyi bir puan. Tebrik ediyoruz seni.
Canım ne olacak yani Hristiyan olsan ne olur?
Ve
Ne fark eder? Bak biraz önce ne dedi Sayın Gencebay? İnsan olmak önemli.
Aynen.
Yani ben bilmiyorum.
Bir şey bir şey söyle.
Benim rahmetli babamın bir şiiri vardı, çok kısa. Bu dünyada yaşayan her insan kardeşimdir, benim hayat arkadaşım, benim hayat eşimdir. Derisi siyah olmuş, beyaz olmuş, ne çıkar? Değil mi ki benim gibi sımsıcak bir kalbi var? Yani Müslüman, Hristiyan, işte Bulgar kökenli, Türk kökenli, aynı Orhan Gencebay'ın söylediği gibi. Hepimiz keşke bir olabilsek.
Şunu e, şunu söylemek istiyorum son olarak.
Buyurun efendim. Tabii buyurun.
Benim geçen e, haftaki bazı konuşmalarımı bazı yorumcular yorumlamışlar da e, ben fazla konuşmayı sevmem ama gerektiği zaman da söylememiz gereken bilgiler vardır. Benim burada bulunma nedenlerimin en başında gelen birkaç şeyi saymak istiyorum. Yalnız eğlenceye yönelik olsaydı ben bu programda olmazdım.
E, ama bu programda Türk kültürünün anlatımı var. Türk kültürünün sergilenmesi var. Yani Türk müziğinin ve aynı zamanda e, bizim demin söylediğim gibi öyle bir tarihimiz var ki, öyle bir kültürümüz var ki dünya çapında. Bunun bazı gereklerini de anlatmamız lazım diye zaman zaman ben amatör bir tarihçi olarak, amatör bir astrofizikçi olarak, zaman zaman e, arkeoloji, amatör bir arkeoloji e, elemanı olarak demeyeyim de bunlarla ilgili bilgiler veriyorsam bazı kişiler bunun yorumunu farklı yapıyor. Bence yapmamaları lazım. Demin söylediğim gibi kültüre gereken önemi verseydik biz birçok şeyi aşacaktık çok rahatlıkla. Ama inşallah bundan sonra yapacağız ümidini taşıyorum. Sen bizim soydaşımız, kardeşimiz, evladımızsın.
İnşallah.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Berhudar ol yavrum.
Sesinle de bizi mest ediyorsun. Çok çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben de teşekkür ederim.
Ve yerine uğurluyoruz. Sıradaki yarışmacı arkadaşını davet edeceğim çünkü. Alkışlarınızla İsmail'i uğurluyoruz değerli izleyicilerimiz. Sırada çok eğlenceli bir pop müzik parçası var. Sözleri Esen Eris ve Gökçe Dinçer'e ait olan ve yine Gökçe Dinçer'in de sunduğu.